Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P E S iki bin yirmi üçte Adana Demirspor'un başındaki ikinci videomuz. Bugün transferler yapacağız. Cavani Pjanic ve Adana Demirspor'un eski yıldızı Yunus Akgün'ü transfer edeceğiz. Şöyle ilk gol gelir mi be? Ve ilk gol geldi. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Edison Cavani golün ismi. Mükemmel bir gol sevinci. İkinci geliyor. Offside. Ama bu sefer gol. Yunus Akgün. Bir sonraki golde geliyor, kanala abone olun. Ve geldi gol. Pjanic golü atan. Bir gol daha gelir mi? Maalesef derken o da ne geliyor? Üç evlatları nasıl oynuyor, gol atmamız lazım. Bir de topu uzaklaştırıyorlar. Sonunda topu aldık, gole gidiyoruz. Ve gol. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, videoyu beğenin.